Herkese merhabalar, ben Cansu, kanalıma hoş geldiniz. Yüzümüzde aniden beliren sivilceler gerçekten hepimizin moralini bozuyor. Ya da sürekli aynı yerde tekrarlayan sivilceler haliyle hepimizi yoruyor. Bugün bu videoda sivilcelerin çıkış nedenleri, etkili çözüm önerileri neler, bunlar hakkında kısaca size bilgiler vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Sivilce ciltteki gözeneklerin tıkanması ve iltihaplanması sonucu oluşur ama altında farklı nedenler de yatabilir. Mesela hormonal değişimler, hormonal etkenler, regil dönemi, hamilelik, ergenlik dönemi gibi hormonal etkenleri söyleyebiliriz. Tabii stres, özellikle stres sivilce oluşumunu tetikleyen nedenler arasına koyabiliriz. Yanlış cilt bakım ürünleri kullanıyorsak, cildimize uymayan, cildimize ağır gelen yanlış cilt bakım ürünleri de kullanıyorsak gerçekten sivilceyi tetikliyorlar. Cildimizdeki yetersiz temizlik. Cildimizi yetersiz miktarda az temizliyorsak bu da sivilce oluşumunu etkiliyor. Aşırı yağ üretimi, beslenme alışkanlıkları ve hiç aklımıza gelmeyecek bir neden. Yastık kılıfları, yattığımız yastık kılıfları, hijyen sağlanmayan cep telefonları başlıca sivilceleri etkileyen nedenler olarak sıralayabiliriz. Hemen şuraya bir bilgi daha eklemek istiyorum. Eğer sürekli bir yerde tekrarlayan sivilcemiz varsa unutmamalıyız ki bu durumda da dıştan değil içten kaynaklı bir problem, bir sorun olabilir. Yani sadece dış etken olarak bakmamalıyız. Hep tekrarlıyorsa, hep aynı yerde çıkıyorsa içten kaynaklı bir sorun da olabilme ihtimali yüksek oluyor. Bu durumda mutlaka bir dermatoloğa başvurmak gerekebiliyor. Sivilcenin türünü bilmek ve doğru ürünü seçebilmek burada çok önemli. Aslında sivilcenin türlerini bilmeliyiz gerçekten. Siyah veya beyaz nokta şeklinde tıkalı gözenekse biz bunlara komedon diyoruz. Küçük kırmızı iltihapsız bir sivilce düşünün mesela. Bunlara da papül diyoruz. İltihaplı uçlu bir e, sivilce varsa buna püstül diyoruz. Ve tabii derin, ağrılı büyük bir sivilce varsa bu tabii kistik yani nodül olarak türlerini söyleyebiliriz. Ve tabii büyük ağrılı böyle kistik olan sivilceler için mutlaka dermatoloğa başvurmak da burada çok çok önemli bir durumdur. Bunu da altını çizmek istiyorum. Peki evde uygulayabileceğimiz temel çözümler nelerdir? Birinci aşama tabii ki cilt temizliği. Cilt temizliği çok çok önemli. Günde iki kez çok ağır olmayacak şekilde nazik temizleyicilerle cildi temizlemek sivilce açısından gerçekten çok önem arz ediyor. Cilt temizliğini ilk sıraya koyuyoruz. İkinci sıraya aktif içerikler. Nedir bu aktif içerikler? Salisilik asit, yağ dengesi için özellikle salisilik asit mutlaka kullanılabilir. Niasinamid, iltihap azaltıcı etkisi olduğu için niasinamid tercih edilebilir. Tabii ki son olarak retinol kullanıyorsak çok çok önemli. Retinol de tabii cilt yenileyici olarak geçtiği için bu aktif bileşenleri, aktif içerikleri de kullanırsak Gerçekten sivilceye çok çok etki ediyor. Kil maskesi yapabiliriz. Haftada bir olmak üzere. Mesela kil maskesi de sivilceler için etkili bir temizleyici gerçekten. Lokal sivilce jelleri mesela. Sadece sivilce üzerine uygulanabilen lokal sivilce jelleri var. Uygulanabilir. Sivilce kremleri var mesela, uygulanabilir. Yani noktasal kullanım dediğimiz sadece sivilce üzerine kullanılabilecek sivilce jelleri kullanılabilir. Ve son olarak hijyen. Yastık kılıflarına çok dikkat etmeliyiz. Çok basic ve basit gibi görünüyor ama gerçekten yastık kılıfları çok etkileyen ve hepimizin aslında gözden kaçırdığı bir durum aslında. O yüzden yastık kılıfları hijyene çok dikkat etmeliyiz. Makyaj süngerleri mesela kirli kalmamalı. Mutlaka makyaj süngerlerinin hijyenine dikkat edilmeli. Ve son olarak da telefon temizliğimiz. Şu ekranda kim bilir nasıl bakteriler, neler neler temizlemediğimizde oluyor. Koyduğumuz zaman gerçekten sivilceyi etkileyen, tetikleyen durumlardan bir tanesi. O yüzden hijyene çok çok dikkat etmeliyiz. Ve bu videoda son olarak yapılmaması gerekenleri söylemek istiyorum. Hatta ilk sırada söyleyeceğim sivilce sıkmak. Özellikle sivilce sıkmaktan stresini atan, sivilce sıkmak hoşuna giden arkadaşlarımız, dostlarımız kesin vardır. Ama sivilce sıkmak yapılmaması gerekenlerde ilk sırada yer alıyor. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü sivilce sıkmak sivilceyi daha kötü yapar arkadaşlar. Yapılmaması gerekenlerin ilk sırasına koymak istiyorum. Alkol bazlı tonikler veya alkol bazlı bir şey sivilceye uygulamak kesinlikle yapılmaması gereken bir şey. Peeling, peeling yapıyorsak peelingi çok abartmak. Haftada bir veya maksimum iki olmalı peeling. Peelingi çok abartırsak da sivilceye etken. Peelingi abartmamak. Ürünleri çok üst üste kullanmak. Bu da mesela bir ürün sürdük, bu cilt bakımı olabilir, makyaj ürünü olabilir. Cildimize uyguladığımız ürünler, üst üste uyguladığımız ürünler de sivilce oluşumunu tetikler. O yüzden bunu da yapmamak gerekiyor. Ve tabii yoğun fondöten kullanıyorsak ve o fondöteni biz de üzerine yoğun kullanıyorsak bu da tabii yapılmaması gerekenler arasında. Sivilce haritasına göre bölge bölge analiz de yapabiliriz. Bu nasıl mesela? İşte çene bölgesinde çok fazla sivilce varsa bu hormonal olabilir. Alnımızda mesela sivilce varsa e, saç ürünleri kullanıyorsak saç ürünlerinden kaynaklı sivilceler olabilir. Yanak bölgesinde çok yoğunlaşıyorsa yastığımız, yattığımız yastık kılıfı veya telefondan kaynaklı bile olabilir. Aslında bu şekilde sebep analizi de yapabiliriz. Kapanışa geçmeden hemen şunu da eklemek istiyorum. Çok ağrılı, Büyük sivilceler, kistik yapıda ve tabii iz bırakan sivilceler. Bunlar varsa mutlaka ve mutlaka dermatoloğa başvurma zamanı gelmiştir arkadaşlar. Çok ağrılı, çok fazla çıkan, aynı yerde çıkan ve iz yapan sivilceleriniz varsa artık dermatoloğa başvurma zamanı gelmiştir. Bunu da son olarak söylemek istedim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım bu bilgiler size biraz da olsa yardımcı olmuştur. Sizlerin de sivilce ile mücadeleniz varsa mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Göz makyajımı beğendiyseniz bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Belki fazla beğeni gelirse bunun videosu da gelebilir diyelim. Hoşça kalın.